BİTLO kripto para platformu sunar.
Bitlo senin devrin Bitlo.
Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlarım sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Öncelikle yeşil vatanımızı korunması için ve yeşil vatanımızı korumak için ormanlarda, Eskişehir'de e, hayatını kaybeden kahraman şehitlerimize, burada orman işçilerimize, AKUT görevlilerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Acılı ailelerine sabırlar diliyorum. Ciğerimiz yandı, morallerimiz bozuk ama yapılacak maalesef bir şey yok. Söz konusu para, söz konusu ekonomi. Herkes kendi işini yapıyor ve dolayısıyla konuşmak zorundayız, anlatmak zorundayız. Ee, böyle bir günde, böyle bir acılı günde ekonomiyi, piyasayı yorumlamak çok da kolay değil bu gibi durumlarda. Ancak herkes işini en iyi şekilde yaparsa, daha güçlü bir şekilde birlik ve beraberlik olabilirsek, finansal özgürlüğümüzü yakalayabilirsek, güçlü ülkeler statüsüne girebilirsek ne ala. Mücadelemiz o yönde. O yüzden ben tekrar şehit olan kahramanlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Acılı ailelerine sabırlar diliyorum kıymetli arkadaşlar. Oldukça yoğun günler geçirdik. Hem siyaset tarafında, hem dış politika tarafında, hem içeride yangınlar noktasında ee, yine ciddi bir buhran haftası, buhran dönemi e, geride bırakıyoruz. Tabii bu yangınların neyin ne olduğunu toplum biliyor ama ispat edemiyor, belgeleyemiyor. Bunun tek bir çaresi var kardeşim, idam. İdam, başka bir çaresi yok bunun. Bugün yozlaşmayla alakalı, hayvanlıkla alakalı, hayvanlara hakaret etmek istemem ama mahluklarla alakalı diyelim daha doğrusu. İdam gelmedikçe e, bu işin çözümü yok. Ok yaydan çıktı. Anladınız mı? Duvara toslayacağız ve dolayısıyla da yasalarda, kanunlarda sert düzenlemelere ihtiyaç var. Tabii ki bu kahramanlarımız şehit olduktan sonra e, yine sosyal medyada bir görüntüye e, denk geldim. Bu malum tıraşlı kekolar var ya, parkta ağaç yakıyor. Ha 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 hi hi hi, on beş on altı yaşında toylar e, ağaç yakıyorlar. Bunlar sıpa büyüyünce ne oluyor? Eşek oluyor. Bunlar büyüdüğü zaman ne yapacak? Aynı şekilde orman yakacak. Bugünkü vasıf şeyler gibi işte. Onlar gibi. Neyse, bunlara taviz verildikçe bu malum tıraşlı kekolar var ya her yerde. Elinde baltayla, silahla, bıçakla, toplumda böyle. Ya bunlar pislik, bela yani. Bu belalara karşı e, tedbir alınmıyor ne hikmetse. Yasa ve kanunlar bunların belini sopayla böyle sağlam bir şekilde kırmadan bu millete huzur yok. Daha o videoyu izledim.
on tane şehidimiz var. O videoyu izledikten sonra bu kekolara denk geldim sosyal medyada. Parkta ağacı yakmışlar. Bir de makara kikir yapıyorlar. Bunların var ya belini sopayla kıracaksın, ömür billah felçli bir bırakacaksın. Bunun başka bir cezası yok yani. O kadar gıcık oldum. Neyse biz şimdi piyasalara bakalım. Bu mahlukatların durumu bizi ilgilendirmez. Onlar kendilerini nasıl yetiştiriyorsa aynı şekilde hayatlarını idame ettirecekler. Yapacak bir şey yok. Hayvan gibi hayat yaşıyorlar. Hayvan gibi hayatlarını devam ettirecekler. Hayvanlara hakaret etmek istemiyorum tekrar. Şimdi bugün Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ile Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararlarını yakından takip ettik. Tamam mı? Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan daha önce de açıkladım ben. Kişisel kanım, kişisel öngörüm iki yüz elli baz puan faiz indirim yapacağı yönündeydi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası piyasalarda üç yüz elli dört yüz baz puan aralığında bir faiz indirimi bekliyordu. Ve dolayısıyla Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Politikası Kurulu bugün saat on dörtte faiz kararını açıkladı. üç yüz baz puanlık faiz indirimi yaptı. Ne dört yüz baz puan faiz bekleyenlerin beklentisini karşıladı, ne de iki yüz elli baz puan faiz indiriminin beklentilerini karşıladı. Kendi yolunda devam etti ve üç yüz baz puanlık faiz indirimi yaptı. Bu cepte. Ve faiz indirim süreci artık başladı. Faiz indirim süreci yaşandıktan sonra piyasa bunu zaten satın aldıktan sonra daha önceden de satın almıştı. Piyasalarda bir etkileşim olmadı. Borsada satışlar, yükselişler, döviz kurunda şöyle böyle falan hiçbir şey olmadı. Bir tepki olmadı. Ama faiz indirimlerinin devamı gelecek mi? Evet, gelecek. Peki faiz indirimlerinin devamı gelirse kredi faizlerine ve diğer faiz kredi oranlarına yansıyacak mı? Orada soru işareti var. Zamanı geldiği zaman hep beraber göreceğiz. Peki bu faiz indirimleri devam ederse, konut kredilerini yansırsa, musluk kredi muslukları açılırsa bu emlak fiyatlarına yansır mı? İllaki yansır. Ve dolayısıyla önümüzdeki aylarda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz indirimlerini yakından takip etmeyi sürdüreceğiz. Avrupa Merkez Bankası piyasaların yine beklentisi doğrultusunda faizlerde bir değişikliğe gitmedi ki o yedi aydır zaten faiz indiriyordu. Daha önce faiz indirimlerini zaten yapmıştı. Ve euro dolar paritesinde de bir etkileşim olmadı. Yani hem içeride hem dışarıda piyasaların beklentisi karşılandığı için piyasalarda bir agresif dalgalanma olmadı. Şimdi tek tek bütün enstrümanları tek tek size yorumlayacağım. Teknik olarak takip etmemiz gereken bant aralıkları hangisidir ve yatırımcı olarak hangi bant aralıklarını takip etmemiz gerekiyor? Buna göre kararımızı veririz.
Bitcoin ve en iyi kripto yatırım fırsatları Bitlo'da. Sadece üç adımda üye ol, iki yüz seksenden fazla kripto markette anında işlem yap. Ödüllü müşteri deneyimiyle finansal teknolojilerin keyfini çıkar. Fan tokenlarla kulübüne destek ol. Hemen Bitlo'ya üye ol, kripto yatırımlarına başla.
Bitlo senin devrin Bitlo.
Borsa İstanbul yüz endeksi on bin altı yüz seksen iki puan seviyesinde şu an itibariyle yine on bin beş yüz puan, on bin altı yüz puan seviyesinin üzerinde tutunma çabasını başardı. Yine geniş bant aralığına odaklandığımız için ne düşüşlerde şaşıracağız ne yükselişlerde şaşıracağız. Sadece piyasa şu anda oyalanıyor. Nerede oyalanacak? on bin dört yüz elli puan seviyesi aşağıda, on bin dokuz yüz puan seviyesi yukarıda. Bu bant aralığını kısa vadede takip edeceğiz. Ancak asıl odaklandığımız bant aralığı neresi? Aşağıda dokuz bin sekiz yüz seviyesi var. Yukarıda on bin sekiz yüz puan seviyesi var. Aslında benim odaklandığım seviye burası. dokuz bin sekiz yüz ve on bin sekiz yüz puan aralığını takip etmeyi sürdüreceğim. Ama daha kısa vadede dokuz bin dört yüz elli dokuz bin dokuz yüz puan aralığında böyle biraz daha oyalanan bir endeks karşımızda olacaktır. Dolar kuru kırk lira kırk yedi kuruş seviyesinde. Burası stabil. Bu stabil duruş burada hala devam ediyor. Dolar endeksi gerilese de yükselse de dolarda bir kımıldama yok. Ama yıl sonu hedefimiz yine kırk beş lira seviyesi olduğu için bizim için burada herhangi bir sürprizle karşılaşacağımız bir fiyatlama şu anda yok. <coughs> Euro dolar paritesi bir on yedi altmış beş seviyesinde. Yine bir on beş yetmiş, bir on yedi yetmiş takip ettiğimiz bant aralığı buralı. Euro dolar paritesinde bu bant aralıklarında yine piyasayı yakından takip etmeye devam edeceğiz. bir on altı seviyesinin altındaki her rakamı alım fırsatı olarak değerlendirmeye devam edeceğiz. Uluslararası piyasalarda ve yurt dışı piyasalarda ons altın ve gram altında bugün kar satışlarını gördük. Dün şöyle bir mesaj yayınlamıştım. Şu altın ve gümüş tarafında kar satışları gelse de şu işi bitirsek. Evet, o mesajı yayınladıktan sonraki ekranda görüyorsunuz. O mesajı yayınladıktan sonra uluslararası piyasalarda ons altın üç bin dört yüz kırk sekiz dolar seviyesinden başlatmış olduğu bu düşüşleri bugün üç bin üç yüz elli dolar seviyesine kadar devam ettirdi. Yani ons altın uluslararası piyasalarda bir günde yüz dolar değer kaybetti ve tekrar şu anda üç bin üç yüz yetmiş dolar seviyesinde olduğunu gözlemliyoruz. Ons altın tarafında takip edeceğim bant aralığı üç bin üç yüz yirmi üç bin dört yüz yirmi dolar aralığı. Bu bant aralığında oyalayabilirler. yüz dolarlık bir bant aralığı var ve bu bant aralığında oyalayabilirler. Peki bizim kritik direnç seviyesi neresiydi? üç bin beş yüz dolar seviyesi. Zaten üç bin dört yüz elli dolar seviyesi test edildi. elli dolarlık bir marj kaldı. Yine de bu yılın en kritik direnç seviyesi, en kırmızı noktası üç bin beş yüz dolar seviyesi ve burayı üç bin beş yüz doları iğne atacak. Yine orayı test edecek ama oyalayacaklar. üç bin üç yüz, üç bin üç yüz elli, üç bin dört yüz elli, üç bin beş yüz bu bant aralığında böyle oyalamaya devam edecekler piyasayı. Kırmızı noktamız üç bin beş yüz dolar seviyesi. üç bin beş yüz dolar seviyesinden operasyonumuzu yapacağız. Gram altın T L fiyatı dört bin dört yüz altmış sekiz lira seviyesine kadar yükselmişti. dört bin üç yüz doksan sekiz lira seviyesine kadar geriledi. Gram altın tarafında yetmiş liralık bugün bir düşüş gördük ve gram altın tarafında da teknik olarak düzeltmelerin bittiğini bugün yine mesaj yazdım X hesabından, Instagram hesabından. Dedim ki altın tarafında beklediğim düzeltme bitmiştir. Gram altın tarafında ki biz gram altında işlem yapan bir yatırımcı değiliz. Gram altında T L üzerinden işlem yapmıyoruz. Hep ons üzerinden işlem yapıyoruz. Neyse, gram altın yatırımcısı bir şekilde ons gerileyebilir ama dolar T L kuru nedenle gram altında çok düşüş beklemeyin. Bugün de bu mesajı yayınladım. Daha önce de sık sık zaten tekrar ediyordum. O yüzden gram altın T L fiyatında yine radarımızda dört bin beş yüz lira seviyesi var. dört bin beş yüz lira seviyesi geldiği zaman oturup konuşuruz ne yapacağımızı. Ve yine gram altın T L fiyatında yukarı yönlü hareketlerin devamını bekliyorum. İlk düzeltmeyi yaptı. Şimdi tekrar yukarı yönlü hareketlerde dört bin dört yüz yetmiş lira direncini takip edeceğiz. Aşağıda dört bin üç yüz yetmiş lira var. Yukarıda dört bin dört yüz yetmiş lira var. Bu bant aralığını takip ederseniz iyi olur. Gümüşün gram fiyatı yine elli lira seviyesinin üzerinde. elli lira seksen kuruş seviyesinde, elli bir lira seviyesinde ramak kaldı. elli beş lira seviyesine kadar bekliyoruz. Kontak kapattık. kırk dokuz lira olması da umurumuzda değil. elli dört lira olması da umurumuzda değil. Umurumuzda olan tek bir rakam var. elli beş lira. elli beş lira seviyesi geldiği zaman muhasebesini yaparız. Ne zaman ne yaptık, nasılmış, ne getirmiş, ne götürmüş hepsini elli beş lira seviyesine geldiği zaman mütalasını yapacağız. Gümüşün ons fiyatı otuz dokuz dolar seviyesinde. Burada hedefimiz kırk beş dolar seviyesi. kırk beş dolar seviyesini görmeden otuz sekiz dolar seviyesi de umurumuzda değil. kırk dört dolar seviyesi de umurumuzda değil. Umurumuzda olan tek bant seviyesi var. kırk beş dolar seviyesi. O yüzden <coughs> kırk beş dolar seviyesine kadar tekrar beklemeye devam ediyoruz kıymetli arkadaşlar. Kripto para piyasasında Bitcoin özelinde biliyorsunuz mesafeli duruşum halen devam ediyor. Bu tarafa çok yaklaşmıyorum ve yaklaşana da aman ha dikkat edin, uyarılarımı ben tekrar yenilemek isterim. Yarın haftanın son işlem günü. Yarın akşam yine toparlarız, değerlendiririz. Ben malum yine sosyal medya hesaplarımdan fotoğraflarda da paylaşmıştım ve en son videomda da Ankara'ya gidiyorum. Neden gidiyorum ve neler olacak, size nasıl haberler vereceğim diye son videomda söylemiştim. Evet, Ankara'ya gittim. Ankara ziyaretimde e, Ticaret Bakanımız Profesör Doktor Sayın Ömer Bolat'ı makamında ziyaret ettim. Dört bakan yardımcımız ve kendisinin bulunduğu güzel bir toplantı yaptık. Benim malum konu başlıklarım vardı. Size yıl boyunca anlattım. Konunun muhataplarıyla bu konuyu görüşeceğim. Proje üretiyorum ve dolayısıyla da bunlar bütün sektörde hem tüketici koruyacak, hem sektörü koruyacak, hem de bizim rahatlığımız için, ferahlığımız için güzel gelişmeler olacak. Ben sizin için elimden gelen bütün gayreti gösteriyorum, uyarılarım vardı. Konu başlıklarını daha önce size söylemiştim. Malum hatırlarsınız. Birincisi şu, malum işçilikli altınları var ya, kelepçe, küpe, kolye falan. O kelepçenin içine yay koyuyorlar. Mesela örnek verelim. yirmi santim yay koyacağına yetmiş santimlik yay koyuyor. bir gramlık yay koyuyor. Ne oluyor? Malı tık götürüyor. Niye? Teraziye koyduğun zaman altın olarak hesaplıyorsun çünkü. Böyle bir hırsızlık furyası vardı ve dolayısıyla hem tüketiciler mağdur oluyordu hem perakende kuyumcular mağdur oluyordu. Çünkü atölyeden alıyorsun, kuyumcuya veriyorsun, kuyumcu da müşteriye satıyor. Ve kuyumcuya da müşteriye de terazi üzerinden sattığın için hem perakende kuyumcu esnafları mağdur oluyordu hem de tüketiciler yani vatandaşlar, altın yatırımcıları mağdur oluyordu. Ben bunu ifşa ettim, biliyorsunuz görüntüleri falan yayınladım burada. Ben bunu ifşa ettikten sonra, bunu patlattıktan sonra dedim hortumunuzu keseceğim merak etmeyin dedim. Ondan sonra meslek odaları işte e, ayağa kalkmışlar, İslam memiş kim ki biz varken falan filan böyle. Geç. Kuru rüzgar onlar. Neyse, sonuç itibariyle birinci konu başlığımız bu. Ve bu konuyu nasıl çözecektim ben? Her ürünün sertifikası olacak. Sertifika zorunluluğu olacak. Çok yakında yıl sonuna kadar bu zorunluluğu Göreceksiniz. İki, malum yine bu çeyrek altın, yarım altın, tam altın, cumhuriyet altını gruplarında birebir imitasyon takılar var. Çarşı pazarda bir milyoncularda satılıyor. Çakal sürüsü, it sürüsü onu bilerek beş liraya on liraya alıyor. Düğüne gidiyor. Akrabasının, eşinin, dostunun düğününe gidiyor. Gerçek çeyrek gibi. Yakasına milletin takıyor. Aa, mutluluklar dilerim, öpücükler falan filan. Kahpe adam yani, bildiğin kahpe yani. on liralık imitasyon takıyı almış, düğüne gitmiş. Gerçek altın gibi takmış. Nasıl olsa kim görecek yani? E, kim bilecek? Ondan sonra bozdurmaya geliyor gelin ve damat. Bir bakıyorlar, aa bana sahte takmışlar. Senin sahte dostun olduktan sonra sana çok sahte takarlar. O normal bir şey zaten. Ve dolayısıyla çarşı pazarda Darphane Genel Müdürlüğü'ne e, iznine tabi olmadan, ki bu çeyrek altın, cumhuriyet altın, tam altın, yarım altın gibi sarrafiye gruplar sadece Türkiye'de basım yetkisi Darphane Genel Müdürlüğü'ndür. Birebir aynı ölçüde, aynı renkte ve aynı özelliklerde basılması yasal olarak suçtur. Ama nerede suç? Yani çarşı pazarda satılıyor. Neyse, orayı da baltaladım. Orada da proje ürettim. Artık çarşı pazarda yasaklanacak. Kimse kimseyi dolandıramayacak. Özellikle Türkiye'nin önemli rafinelerin paketlerini, gram altın paketlerini kullanıp düşük ayarlı sahte altınlar veya e, kuyumcularda biliyorsunuz, televizyonlarda, internette çok görüyorsunuz. Sahte altın gezdiriyorlardı. Bunun Türkiye genelinde bütün kuyumcular WhatsApp grupları var. WhatsApp gruplarında kimin dolandırıcı, kimin ne yaptığını falan filan herkes video ile birbirini uyarıyordu. Bak dolandırıcı geliyor, hırsız geliyor, dikkat edin, kamera kaydı böyle, elinde bunu gezdiriyor falan diye WhatsApp grupları var. Dolayısıyla bu WhatsApp gruplarında herkesin ne mal olduğu zaten belli. Ama kuyumcu tutuyor bunu, polise şikayet ediyor, karakola gidiyor, şikayetçi oluyor. Adam elini kolunu sallayarak gidiyor. Neymiş efendim? Ben sahte olduğunu nereden bileyim? Bana düğünde takmışlardı falan bahanesi. O işin de hortumunu kestim. Artık öyle bir düzenlemeler geliyor ki bildiğin kökleyeceğiz onlara. Daha sonra toplumdan biliyorsunuz geçen yıl sıfır virgül yirmi beş gramdan sıfır virgül elli gram altınların üretimi yasaklanmıştı Hazine Maliye Bakanlığı tarafından. Ve toplumun alım gücü ortada, altın fiyatları ortada. Altın bizim örf, adet ve geleneklerimiz. Dolayısıyla bu örf, adet, geleneklerimizde düğün takı, nişanda takı olduğu için bu altın grubu insan mahcubiyet yaşıyordu. Yani zarfın içinde T L koyayım falan filan. Bunlar bizim gelenekçi kültürde mahcup edecek şeylerdi. En azından sıfır virgül yirmi beş gram, en azından yarım gram altın takabiliyorlardı. Tabii yeni dünya düzeni olduğu için süreç, onu da üretimini iptal ettiler. Vatandaş da haliyle alamadı. Ben dedim ki Hazine Maliye Bakanlığı ile görüşün, vatandaştan böyle bir talep var. Bu insanlar tekrar en azından elindeki parayla altın biriktirebilsin, düğünlerde takabilsin falan diye böyle bir çalışma da olacak gibi e, konu başlıklarımız var. İşte bunlar artık bu problemler çözülüyor. Bizzat Sayın Bakan'a durumu izah ettim. A'dan Z'ye bütün bakan yardımcılarına anlattım. Bunun şimdi bir çalışma grubuyla teknik bir çalışması olacak. Hepsini dizayn edeceğiz. Tak tak tak. Ben proje üretmeyi biliyorsun, bayılırım yani. Bir de böyle bir huyum var biliyorsunuz değil mi öyle? Bir şey söylediğim zaman dibine kadar giderim. Yani bugün söyle yarın unut, öyle bir şey yok bende.
Ben devlet gibi adamım. Ben hazırlığımı yaparım, çalışmamı yaparım, notumu alırım. Sonuna kadar aradan üç sene de geçse, beş sene de geçse her şeyin takibini yaparım evvelallah. Ölmedik, buradayız. O yüzden kıymetli arkadaşlar, bu projeyle alakalı birçok gündem duyacaksınız. Yıl sonuna kadar manşet duyacaksınız. Kuyumculuk sektöründe yeni bir dönem. Şunlar yasaklandı, şöyle oldu, böyle oldu diye manşetler. Ben size bütün manşetleri A'dan Z'ye zaten bir yıldır söylüyorum. Bu projeler bana aittir. Projeleri ben geliştirdim. Sunumunu ben yaptım. Ee, Ticaret Bakanlığı bunu olgunlaştıracak, geliştirecek, taraflarla istişare edecek, yasal düzenlemeler olacak, sektöre tevli edilecek ve dolayısıyla da hem tüketiciler hem kuyumcu esnaflar falan bundan gayet memnun bir şekilde bu süreci hep beraber sürdüreceğiz. Diğer önemli bir manşetim şu, uzun bir video olduğu için bence yarın akşam değineyim de manşeti söyleyeyim ama ayrıntısını yarın akşam değineyim. Bugün ben Çevre ve Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum'la birlikte bir programdaydım. Televizyonlarda, internette mutlaka denk gelmişsinizdir. Emlak Konut'un sertifika programı vardı, lansmanı vardı bugün. Gittim, inceledim, ettim falan. Birçok kanalda da röportajım var bugün. Çok mantıklı, çok mantıklı ve e, biz arkadaşlarımızla buraya giriş yapacağız. Bu sertifikalardan toplayacağız. Çok güzel de kar edeceğiz. Nasıl alacağız? Nasıl satacağız? Nasıl kar edeceğiz? Bu sertifika nedir? Ne işe yarar? Bunun detaylarını yarın akşam tek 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 anlatacağım. Siz de bu Emlak Konut'un çıkarmış olduğu sertifikalarla birlikte hem ev hayalinizi gerçekleştireceksiniz veya birikimlerinizi değerlendireceksiniz veya Emlak Konut'un daha önceki projelerini biliyorsunuz yani. Emlak Konut'taki projeler bire üç, bire beş böyle proje bitene kadar katlanıyor. Oradaki getiriyi cebinize sokacaksınız veya borsadaki yatırımcı gibi kazanacaksınız. Yani her anlamda buraya giren kazanıyor. Ama taktiksel özellikler var işte. Onu yarın akşam ben size anlatacağım. Detaylı bir şekilde bilgi vereceğim. Ben dinlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Şahsınıza, evlatlarınıza, ailenize selam ediyorum. Rabbimizi her iki cihandan korusun. Ben tekrar bu orman yangınında hayatını kaybeden, içim yandı bu haberle birlikte. Acayip moralim, bugün enerjim çok düşüktü zaten. O bir de kekoların parkta ağaç yakmasını falan gördüm ya, tam dellendim, tam çıldırdım. Dolayısıyla yapacak bir şey yok yani. Allah'ın belası bunlar. Bildiğin Cenab-ı Allah bela olarak sokaklara bunları vermiş. Bunlar her yerdeler. İt sürüsü gibi her yerdeler yani. Çakal sürüsü gibi. Ama bunların üstesinden mutlaka gelinecek. Allah rahmet eylesin. Allah mekanlarını cennet etsin. Yarın akşam tekrar görüşeceğiz. Yarın akşam Emlak Konut'un sertifikasını detaylı bir şekilde size A'dan Z'ye anlatacağım. Bakın ne diyorum. Giriş yapacağız. Bu sertifikaları biriktireceğiz. Nedenini yarın akşam açıklayacağım. Yani tereddütlü bir işimiz yok. Girmeyeceğiz, gireceğiz konusu yok ortada. Gireceğiz. Neden gireceğiz, ne bekliyoruz onu anlatacağım yarın akşam. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.
BİTLO kripto para platformu sundu.
BİTLO senin devrin Bitlo.